Merhaba sevgili satranç severler. Sizlere kanalımdan bu sefer ülkemizde yaşanan sevindirici bir gelişmeyi duyurmak için sesleniyorum. iki bin yirmi birin başında Satrançokulu, yani adaşım F M Selim Gürcan beş adet yeni kitabı camiamıza kazandırdı. Hemen hemen hepsini inceleme fırsatı buldum ve bugün sizlere aralarından en beğendiğimi uluslararası usta Hasan Kılıçaslan'ın eserini, Satrançta Hesaplama Kursu'nu tanıtacağım. Ben de son yıllarda bu yazarlık işlerine girdiğim için kendim de biraz bunu görebildim. Ayrıca bu tip şeyler ülkemizde çok nadir oluyor ve birazdan size bahsedeceğim asıl öneminden. Bunları yani duyurmak gerekiyor, biraz üzerine basmak gerekiyor diye düşünüyorum. Öncelikle Hasan amcadan bahsedeyim. Biz kendisine amca deriz, dernek ekolüdür kendisi. Ancak tabii yaşıyla bir alakası yok. Hani bir amca insanın kalbinde nasıl bir yer ettiyse, e, güzel insan Hasan Kılıçaslan da bizim amcamızdır. Belki artık bundan sonra onu tanıyacak gençler de samimiyetlerine güvenip biraz, e, Hasan amcaya bu şekilde hitap edebilirler, bilemeyeceğim. Şimdi Hasan Kılıçaslan komple bir satranç insanıdır öncelikle. Yani oyunculuğunun yanı sıra, e, diğer konularda da çok, e, etkin ve, e, ustadır. Öğretmenlik vasfı çok iyidir. Uzun yıllar birçok kurumda, bu, e, federasyon ya da özel dershanelerde satranç öğretmenliği ve baş antrenörlük görevlerini üstlendi. Bildiğim kadarıyla, e, dördüncü kademe antrenörlük belgesi de var. Yani epey, e, yüksek bir seviyede burada. E, gençliğinde çok iyi bir oyuncuydu ve aslında biz, e, Hasan amcayı satranç kurgularıyla, problemleriyle biliriz. Yani bu yönü onu diğer, e, Türk satranççılarından biraz ayırıyor. Çünkü etüt dizmek bir, e, sanatçılıktır aslında. Çok zor bir iştir. E, burada da bir tane etüdünü paylaşacağım sizlerle. O anlamda komple bir, e, satranç adamı olan Hasan Kılıçaslan'ın bu eseri de bence çok ses getirecek. Çünkü çok farklı bir yöntem kullanılmış. Şimdi kitabın içinde, e, birçok bölüm var. E, ama ben en can alıcılarından bahsetmek istiyorum. Şimdi kitabın genel mantığı şu. Diyorlar ki tamam, soru çözmek önemlidir. Bunu ben zaten her yayında söylüyorum. Ama soru çözerken şöyle problemler var. E, oyun esnasında hiç kimse bizim böyle kulağımıza fısıldayıp burada kazanç var, burada kazanç var demiyor. Yani o zaman ne yapardık? Düşünürdük yarım saat, yatardık, bulurduk ama böyle bir şey olmuyor. Bu kitapta bir oyunun kesidi veriliyor. Örneğin bir on on beş hamlelik sekansı ve, e, dört beş yerde sizi durdurup diyagramlarla uyarıp kazancın nerede olduğunu bulmanız isteniyor. Yani bir oyun havası yaratılmış. Bu anlamda, e, dünyada belki çok çok az eserde bu yöntemin kullanıldığını görüyoruz. Hemen ben örnekle aslında ne demek istediğimi anlayayım. Birinci örneğimiz basit. İspanyol açılışı. Ben durduracağım belli başlı yerlerde sizi. Tabii videoyu durdurma lüksünüz de var. Birinci soru burada. Buraya numara bir demişim ben kendi notasyonumda. Hamle beyazın. Beyazın burada kazancı var mı?
Düşüneceksiniz, hesap yapacaksınız. Aynı oyunda olduğu gibi evet ya da hayır diyeceksiniz. E, doğru cevabı tüm hamleleri geçmeden söylemeyeceğim. Sadece sizi durduracağım yerlerden bahsedeceğim. Burası birinci e, checkpoint'imizdi diyelim. D dört, E D dört, at D dört, fil C beş. Burada tekrar duruyoruz. Hamle beyazın, beyaza kazanç var mı? Eğer yok dediyseniz devam ediyorum. Fil E üç, fil çarpı D dört, fil çarpı D dört, at H altı, beyaza burada kazanç var mı? At C üç ve at F yedi, beyaza burada kazanç var mı? Yani dört tane yerde durup düşünmeniz istendi. Bu nispeten kolay bir örnek. Şimdi önce sorunun e, ufak bir tuzağı vardı. Eğer birinci yerde, durakta kazanç var dediyseniz yanıldınız. Burada aslında e, yazar sizden at çarpı E beş hamlesini hesaplamanızı istiyor. F beşten sonra bu standart vezir H beş hamlesi çok etkili gözüküyor ama şöyle bir problem var. D yedi karesi kullanıma açık olduğu için bu tipik numara işe yaramıyor. Şimdi normalde burada G altıya vezir E beş ile böyle şah kale numaraları vardır. Şah E yediye çıktığı zaman da e, vezir E beşten sonra problemler olur falan ama burada beyazın hem açık renkli fili yok. Şöyle yapayım. E, hem de şah D yediden sonra siyah kazanç vaziyete geçiyor. Çünkü taş önde. Vezir F beş şahı da şah D altı var. Hem koruyor hem vezire basıyor. Aslında burada küçük bir tuzak vardı soruda. Yani e, ustaca hazırlanmış diyebilirim. Çözüm şuydu. Burada fil C beş hamlesi hatalıdır. Vezir H beş çifte vuruşu var. Şah, fil ve hamlesinden sonra bu şekilde kazanıyor. Ve D dört atında tutarak geldiği için. Birinci örnek buydu. Şimdi daha zor bir örneğe geçelim. İkinci örneğimiz Philidor savunmasından. Ben gene durduracağım. Dediğim gibi bu e, ben burada kazanç var mı diye sorduğumda siz eğer bu çalışmayı, yani kitabı edinmeden birkaç örneği kendi üzerinize denemek istiyorsanız zaten her zaman videoyu durdurma opsiyonunuz var. Onu artık size bıraktım. Tekrar etmeyeceğim. Fil C dört e, ve fil E yedi. Birinci soru. Burada beyaza kazanç var mı? Devam ediyoruz. Kısa rok, kısa rok, fil E üç. Burada siyah kazanç var mı? C altı, A dört, vezir C yedi, D beş, D beş. Hamle beyazın. Burada beyaza kazanç var mı? Üçüncü duraktayız. Vezir E iki, H altı, at H dört, kale E sekiz. Burada beyaza kazanç var mı?
Ve kale F D bir, at F sekizden sonra burada beyaza kazanç var mı? Yani kitabın genel aslında e, kurgusunda bu tarz çalışmalar var. Ben hemen cevabı vereyim. Şimdi burada aslında teorik bir tuzak bu konu ve birçoğunuzun burada yanıldığını e, tahmin ediyorum. Çünkü burada çok cazip fil çarpı F yedi hamlesi eminim e, çoğu izleyicimizin, satranç severin ilgisini çekmiştir ama bu hamle kötü bir hamle. Bu bir açılış tuzağı. Beyaz kötü konuma düşüyor. İyi Filidor oyuncuları aslında bu numarayı kullanırlardı. Sebebi ne? At G beş şahtan sonra beyazlarla oynayan oyuncu at E altı ile veziri yakalayacağını ya da en kötü buradan e, beynel atacağını düşünüyor ama siyahın çok sinsi bir kaçışı var. Şah G sekiz, at E altı mecburi, vezir E sekiz, at çarpı C yedi, her şey aslında beyazın istediği gibi gidiyor sanki ama işte öyle değil. Vezir G altı ünlem. Şimdi artık kaleyi kaçmak istiyor ve aynı zamanda beyazın zayıf noktası olan G ikiye vuruyor. At çarpı A sekiz, beyaz almayıp da ne yapsın? Taş geriydi. Vezir çarpı G iki ver kaleyi ve problemler başlıyor. Burada siyah iyi vaziyette. Kale F bire, burada benim bildiğim kadarıyla E çarpı D dört ve devamında at E beşe zıplıyor. Örneğin şöyle problemler giderek büyüyor. Beyazlarla oynaması çok zor bir vaziyet. Örneğin burada bu fil çarpı F yedi ile başlayan varyant iyi olmadığı için hiçbir kombinazon kitabında size burada bu pozisyon hesaplatılmaz. Evet, burada hiçbir zaman yani beyaz oynar kazanır diye bir soru göremezsiniz. Belki çok iyi kitaplarda fil çarpı F yedinin sonuçlarını hesaplayınız gibilerinden sorular olabilir ama e, Hasan Kılıçaslan'ın eserinde bu ve bunun benzeri konumlar bir arada veriliyor. Şimdi çözüme gelelim. Çözüm arkadaşlar beyazın ileride yanlış saymadıysam dördüncü durağımızdaydı. Siyahın kale E sekiz hamlesi hatalıydı. Çünkü F yediyi zayıflatıyor. Burada fil çarpı F yedi numarası kazanıyor. Şah çarpı F yedi ve şimdi vezir C dört şah. Şah eğer geri giderse zaten böyle çok şık bir mat var. Yapacak bir şey yok. At E beş kapadıktan sonra beyaz her türlü kazanıyor. En basiti atla almak. E, açmazda vezir. Yani her şey aslında burada çöküyor. C D beş alamıyor, açmazda demiştik. Vezir D altı giderse de en basit kazanç at F dört gibi duruyor. Yine bir başka tuzak burada örneğin e, son durağımızı, son konumumuzdu. Burada mesela fil çarpı F yedi diyenler de yanıldı. Çünkü bu şekilde bu sefer C sekiz fili devreye giriyor. Bu anlamda çok e, başarılı bir çalışma olduğunu düşünüyorum. E, çok orijinal. Sizin daha önceden belki de hiç kullanmadığınız satranç kaslarınızı çalıştırmanızı sağlayacak. Ben kendi tecrübelerimden de bir örnek vereceğim. Benim de başıma bu durum geldi. Şimdi çok enteresan bir hikayemi paylaşmak istiyorum. Çünkü tam bu konuyla alakalı. Şimdi burada sizlere Gata Kamsky ile Sergey Tiviakov arasında e, çok eski yıllarda oynanmış bir oyunu göstereceğim. Hızlı hızlı, hamlelerin pek bir önemi yok. Sicilya Dragon varyantı ben de çok severim. Ee, hikayesini anlatacağım. Böyle bir pozisyon. Hamleler gerçekten önemli değil. Ve bu konumda beyazlar çok doğal görünümlü at D dört hamlesini oynuyor. Şimdi bu diyagramdan ve bu oyundan da aslında böyle duraklara böyle böyle bir test hazırlayabilirdim ama biraz hızlandırıp konuya geleceğim. Ee, burada at D dört hamlesi çok ciddi bir hata. Çünkü siyahın fil çarpı D dört alarak taş kazancı var. Evet, çok enteresan. Yani bu dragon filini siyahlarla oynayan oyuncu kafasını kessen vermez. Bazen böyle kaleyi feda ederler hatta bu fili vermemek için. Yani o fil için hani beş puan değerinde denir. Kale kadar güçlü denir ama burada fil çarpı D dört, fil çarpı D dört ve E altıdan sonra çok enteresan, atın gidecek yeri yok. Gidecek iki tane noktası var. İkisinde de E beş sürüşüyle aslında kendi ayağına basıyor. Yani at E üçe E beş ve e, fil düşüyor. Herhalde A yediye gitmek lazım fili ve kale B yediden sonra filin tekrar düştüğünü görüyoruz. Şimdi bu neden önemli? Çünkü bu tarz konumlar aslında bizim oyunlarımızda da geliyor ve geçen senenin en önemli turnuvasında benim için, geçen sene pek turnuva oynayamadık gerçi ama Türkiye Kupası'nda son tur Ataberk Eren'le oyunumda aynen bu konum geldi. Ee, ve Ataberk at D dört oynadı. O da fark etmedi, ben de fark etmedim. İkimiz de burada fil çarpı D dört hamlesini görmedik. Çünkü hiç kimse bize burada siyahlar kazanıyor diye kulağımıza fısıldamadı. Aslında bu tarz bir, ya Hasan amca şu kitabı bir, bir buçuk sene önce yazaydın ya. Belki Türkiye Şampiyonası'nda oynayacaktım senin yüzünden. Oldu mu şimdi? Moralim bozuldu durup dururken ya. Neyse, yani demem o ki kimse bize burada kazanç var demiyor. Ben çok doğal bir hamle yapmıştım. Galiba böyle oynamıştım. E, oyunun devamını pek hatırlayamıyorum. Ataberk muhteşem oynadı ondan sonra beni. Ben e, konumu tam çözememiştim ve e, kaybettim oyunu. Yani haklı bir şekilde kaybettim. E, ama oyunu yani onuncu hamlede kazanabiliyordum aslında. Ve size daha da ilgincini söyleyeyim. Bu tema benim e, çok yakın dostum e, Mert Erdoğdu, Büyük Usta Mert Erdoğdu'nun bir oyununda gelmişti. Ama şimdi bakın bu pozisyon Mert Erdoğdu, Cemil Gülbaş, Türkiye Şampiyonası iki bin on sekiz oyunu. Artık siz temayı biliyorsunuz. Burada at D beş kötü hamle. Pozisyon ne kadar benziyor diğerine, değil mi? Fil çarpı D beş, fil çarpı D beş ve E üçten sonra Cemil Gülbaş terk etmişti. Ve ben e, tabii Mert'le çok yakın olduğumuz için, birbirimizin hemen hemen her oyunu takip ettiğimiz için bu temayı biliyordum. Düşünün, ben bunu daha önce görmüştüm. Sadece Mert Erdoğdu'nun oyununda değil, sanırım aynı sene oynanan e, Süper Lig'de Ekaterina Atalık da siyah taşlarla aynı tuzağa düşmüştü. Ve hepimiz takım arkadaşıydık. Yani Mert, Katya ve ben üçümüz birden takım arkadaşıydık. Yani ben bu Tuzağı iki kere gördüm ama sıkıntı ne? Beyaz taşlarla gördüm. Kendi oyunumda siyahlarla işte İngiliz açılışından gelen bir konumun Dragon açılışından geleceğini fark etmedim. Şimdi nereye geleceğim? Yani sadece iki kere görmüş olmak ve bu oyuncular iki bin dört yüz üzeri hepsi bahsettiklerim. E, onların tecrübelerinden faydalanmama rağmen hafızamda yer etmemiş. Demek ki çok çok çalışmak lazım. E, diğer bahsettiğim oyuncu Gata Kamsky. Yani gördüğünüz gibi bu e, kombinezon çözmenin yanında bazı pozisyonlarda nerede şüphelenmek lazım, nerede hamle aramak lazım, e, motifleri oturtma adına bu tarz e, kaynakları da es geçmemeliyiz. Satrancımızı ilerletmek istiyorsak bana da ders olsun. Gördüğünüz gibi bildiğim temayı e, senenin en önemli oyununda yapamadım. E, tamamen e, açılış farkı ve renk farkından ötürü e, beynimin bana oynadığı bir oyun ama daha fazla çalışmış olsaydım mutlaka o an bilinçaltından bana o sinyal gidecekti, o motifi görecektim. Son olarak e, Hasan amcanın çok güzel bir etüdüyle bitirmek istiyorum. Orijinal etütleri birçoğumuz çok sever diye tahmin ediyorum. Beyaz oynar, berabere yapar. Burada direkt çözüme geçeceğim. Beyaz C çarpı B yedi şahla başlıyor. Şah A yedi ve bundan sonrası pek gözükmüyor. Çünkü dikkat ederseniz e, beyazın şah çekecek herhangi bir yeri yok ve buradaki e, siyah ordular çok kısa zamanda mat edecek beyaz şahı. Pek fazla bir savunma gözükmüyor derken işte tüm etütlerde bir güzellik vardır. Vezir çarpı A altı çift ünlem beyazı kurtaran harika motif. Bu ne diyeceksiniz şimdi, hala pek bir şey gözükmedi. Şah çarpı A altıya beyaz vezir çıkmıyor. Çünkü vezir çıkarsa bu da çok orijinal bir konum. Vezir fil, vezir fil ama burada gene beyaz şahın kötü konumu ve siyah şahın da aslında burada aktif rol alması siyah oyunu kazandırıyor. Ne yapacak? Şah C yedi çıkamaz. Fil D altı var. Devamında mata kadar gidiyor galiba. Şah D sekiz oynarsa da fil E yedi şah. C yediye gidemediğinden bahsetmiştik. Şah E sekizde fil G beş en kısa mat. Bu şekilde vezirle filin farklı renklerde bulunması onların en e, ahenkli uyum içinde çalıştığı karelerdir aslında. Ama Hasan Kılıçaslan'ın etüdünün güzelliği burada başlıyor. At terfisi. B sekiz at şah. Şimdi ne yapacak? Siyah, dikkat edelim, bu karelere hiçbirine gidemiyor. Çünkü hepsinde beynel var. Biri buradan, ikisi e, oradan, biri D yediden. Tek hane B beş. Şimdi fil D üç şah ve dikkat edelim buraya gidemiyor. At D yedi var. Buraya gidemiyor. At C altı var. Ne kadar güzel. Buraya gidemiyor. Gene at D yedi var. Buraya gidemiyor. Gene at C altı var ya. Çok güzel ya. dört tane koyu renkli kareye gidemiyor. Mecbur şah A dört ve şimdi fil C iki çok orijinal.
Bir sürekli şah mekanizması. A üçte duran siyah filin, e, aslında görevini de görüyoruz. Burada hem matı yapan taşta vezir çıkıldığında, e, aynı zamanda A üçte de kaçışı <laughs> engelliyor ve yine tabii ki bu kırmızıyla işaretlediğim bu sefer mayınlı karelere gidemediği için böyle sürekli şahla berabere bitiyor. Hasan Kılıçaslan'ın çok güzel bir etüdü. Kitabın sonunda, e, Hasan amcanın dizdiği orijinal etütlerden de, e, önemli bir bölüm var. Ama dediğim gibi kitabın asıl, e, mantığı size sadece oyun esnasında nerede düşüneceğinizi öğretmeye yönelik çok güzel seçilmiş, böyle, e, sürekli sizi hesaba sevk edecek, e, problemler var, e, yüzün üzerinde. Birkaç tane de konu anlatımı, e, ve tarihsel bilgi de var. Yani kitap hakkında söyleyebileceğim hemen hemen her şey olumlu. Çok orijinal bir kaynak. E, bu güne kadar, e, Hasan amcanın bunları aslında yazmamış olması bile bence üzüntü verici ama, e, bunu çok rahat internetten, satranç okulundan edinebilirsiniz. Bir ilginç konu da şu, e, sözümü bitirirken beni hep, e, aslında Analiz Satranç, e, ekibinin bir parçası olarak biliyorsunuz ki bu doğru. Ama internette kendi kanalımı çok az kullanıyorum. Birçok, e, mecrada beni görüyorsunuz. Burada tabii kendi kanalım olduğu için serbestim, rahat konuşabiliyorum. chess nokta com, chess yirmi dört, e, eski adıyla Satranç Medya, Mert Erdoğdu, e, valla daha da sayabilirim zannedersem. Çok fazla kanala çıkmışlığım var. E, farklı farklı, tabii Analiz Satranç kanalı ve kendi bazı, e, duyurularımı buradan yapmayı seviyorum. E, aslında Satrançokulu ve Analiz Satranç, e, kardeş firma gibiler. Kendi birbirlerinin kitaplarını da satıyorlar ve hepimiz aynı gemideyiz. Yani Türk satrancında, e, kaliteli bir iş yapıldığı zaman bunu takdir etmeliyiz. O yüzden bu sefer Analiz Satrancı'nın değil de Satranç Okulu'nun linkini veriyorum. Gidip satranç okulu market nokta com'dan Hasan Kılıçaslan'ın bu çok değerli eserini alabilirsiniz. Ben, e, bugüne kadar satranç kitapları tavsiyelerimde genelde Alper Efe Ataman'ın öğretici minyatürleri, Steve Giddins'in, e, bir kitabı, e, ve, e, gene Selim abinin satrançta ustalık kursunu tavsiye ediyordum şiddetle. Tabii bazen nabza göre şerbet verdiğimiz de oluyor. Oyun sonu soran oluyor, açılış soran oluyor. O zaman farklı şeyler tavsiye etmek, e, gerekiyor ama, e, şu an bu kitabı, e, gözüm kapalı hemen hemen her seviyeye tavsiye edeceğim. E, fiyatı da gayet uygun piyasadaki diğer kitaplara göre. O yüzden, e, benim notum çok çok yüksek. Hasan amcayı da, e, kazanmalıyız diye düşünüyorum. Daha çok kazandıracağı eserler olacaktır Türk satrancına. Ben bir satranç sever olarak teşekkür ediyorum bu güzel çalışması için. Görüşmek üzere.